Neyse hadi. Sonra buna özel yayın yapacağım. Bunu da izleyelim sonra oyuna geçelim.
Abimden bir şey öğreneyim de ya. Bir insan düşün ki.
Gelsin. Hiç kalkmayayım, hani tek kalkıp ay bunaldım ya deyip
Çıkıyoruz, evde yıkanıyorum, yemeğimi yiyorum, ailem.
Yerleri videoları kalır.
Beni kaldır.
The last I'm pulling up to the Palms Hotel and
Yaptığınız en pahalı tatil ne abicim? Günlüğü kaç paraya en pahalı tatil yaptınız? Ailenizde olabilir, tek başınıza olabilir ya da hiç yapmamış olabilir. Yapanlara soruyorum. Günlüğü... Ya bak götünü atanlar var orada. 10 bin lira falan yaz. 3200. Nerede yaptın lan 3200'e günlük tatil? 25.000 TL.
Casino in Las Vegas.
Harbi mi amına koyayım? Manyak mısınız lan? Bak zorladı, trafik motorcu kavgalarını buldu <laughs> çaycı. 5 gün 25 TL diyenler var. Bunlar hangi dönem acaba? Voleybolla. Kampta biri 3800'e gitmiş. Nasıl bir kamp lan o?
The last time I was here about 5
Evet, zaten girişten anladık şeyi.
İyi.
Ne konsepte bir şey oldu. Neresiymiş? Las Vegas.
Atmıyorsanız güzel yani.
Binaya baktığın zaman öyle müthiş de görünmüyor yani.
The Palms transformation from a dusty gaming spot to a chic destination for high rollers took 2 years and $690 million.
Az siktir.
Ulan şunları dünyadaki açlığa harcasanız ya şerefsiz köpekler.
Oğlum niye bir şey yapıyorsun ya?
690 milyon dolar harcamış herif ya.
Checking into the penthouse costs
Dünya ne güzel bir yer olurdu değil mi?
$100,000.
Ve bunları verenler var. Gecelik 100 bin dolar.
Hotel room in the world.
Oğlum kimisine geceli 100 bin dolar koymaz bile amına koyayım. Yani geceli 100 bin dolar senin harcadığın 10 lira gibi olan adamlar var.
Benim 1000 dolarım yok.
Mr. Wonderful. How are you?
How are you?
Nice to meet you.
Aa!
Aa, köpek balığı. Yazık
Kurutmuşlar lan köpek balıklarını.
Whoa. What do we have here? Damien Hirst Sharks.
Absolutely. Damien thought it'd be
Abi menü diye bir şey yaptın kullan bari. Yok menüyü saldım ben ya. Ya çünkü menüde yazanları söylesem bile yazsam bile millet zıttı şeyler istiyor. O yüzden menüyü de kaldırdım.
great entrance.
Söyledim ya geçen gün.
I like this theme a lot.
He's one of the most prolific living contemporary artists of
Sanki sanatçı değil de hani sanatçı kılığında bir şey gibi.
Unique is that Hirst designed every inch of it.
Para aklayan bir adama benziyordu.
This is a very
Güzel.
Ama sıcaklığı yok bence.
Waste. This is a staple of Damien's works, and he designed every square inch from the floor.
Söylüyorum yayın başına gireceğimi.
You're
Şimdi bu otelin günlüğü 100 bin dolar mıymış?
With the butterflies to the bar. Why not create some really cool spaces, unique spaces? You can't stay in a gallery like this.
Moruk bak bu çok fazla işte bana. Ben burada ne yapacağımı şaşırırım.
Everywhere. Even this thing that looks like a well-stocked
Ya burası bir tatil yerinden ziyade bir konseptsel zaman geçirmek için bir yer gibi yani.
Doğru. Evet.
I got a hangover. I'm gonna go hit this medicine cabinet. Hirst didn't stop at just creating works of art for the walls. I've seen this on Instagram.
Bir şey söyleyeceğim, çok mu garip bilmiyorum. Beni bu kadar lüks rahatsız ediyor. Yani böyle kendime ait hissediyorum.
Kasıntı.
Kasılıyorum yani. Düşünsene otelde bir şey zarar verdiğimi.
Taking in the views from the swings in the living room, we head upstairs to check out the two masters.
Abi çok kelebek var ya.
Harbi bu ne amına koyayım ya?
Ya konsept o da yani anaokuluna gelmiş gibiyim.
Anytime.
And if my wife Linda and I get too crazy in Sin City,
Ya manzara falan da yok.
Ya bir de manzaraya bak şimdi. Burası içerisi böyle ama manzarası dediğin şehir manzarası. Dümdüz bir görüntü yani.
This is a Himalayan salt room. So when we turn this on,
Bir geceliğine vereceğin hayatını yaşamış bro. Oğlum buraya sence 100 bin dolara, sadece 100 bin doları olan adam geceliği buraya 100 bin dolar verip sıfırı mı çeker? Buraya o parayı verebilen adamın zaten anasını satayım trilyon dolarları vardır zaten.
And there's a mist that comes into it, and you breathe in the salt, and it's supposed to get all your toxins.
Cost someone to stay here for one night?
So that's a two-night minimum for a cash-paying guest, and it's 100,000 a night.
Minimum stay var.
For 2 nights. So
İki gece hafta sonu 200 bin dolar. Siktir git.
Weekend.
And you have to have $1 million line, credit line, and you have to play to that line.
Bu odayı tutmak için 1 milyon dolar limitli olan bir kredi kartı göstermek zorundasın. Zorunluluğa bak.
Gözdeciğim. <laughs> Ne oldu?
1 milyon dolarlık kredi kartları mı var?
Limitsizdir herhalde. 1 milyon dolar değildir o. Otel bok gibi.
Ya buraya dersin ki en fazla 2000-3000 dolar falan para veriyorsundur dersin yani. Hani beklentilerin 100 kat aşağısında. Yani ben de anlarım diye düşünüyorum sonuçta. Bir çek aa u dedirten bir şey olmadı. Bir tek banyo küveti gördüm. Onu da çok göremedik.
Ya bak ben böyle şeylere çok sinirleniyorum ya.
Neye sinirlendin yine ya?
Abi, Bu odanın yani 200 bin dolar verip zaten ne kadarını kullanacaksın be? Hayvan görmemiş.
Ya cahil cahil konuşma.
Ya ne o? Buna 200 bin dolar.
Damien Hirst diyoruz.
Damien Hirst.
Bütün odayı o yapmış diyoruz.
Ya kim Damien Hirst diye.
Kelebekler uçuşuyor baktığında yerler her yere sanat.
Sanat var, sanat.
Sanatsal bir oda kalıyorsun diyorsun ki.
Özgürlük.
E biz de yapalım sağa solu boya kelebekle sanat olsun. Hadi David Hirst'ın bütün şey kelebek midir abi?
Çocuğun cahilliği artık gerçekten.
Abi 200 bin dolar verdim.
Sonuna kadar haklı amına koyayım.
Ben bu var ya duvarların her yerini böyle yalamam falan lazım yani kullanmam için, anladın mı? Himalaya tuzlarını alıp eve falan götürme. 200 bin dolar ne yapayım? Uyumaman lazım. Ben uyumam mesela.
Çok kötü buldum. Yazık, israf. O bütçe bana verilseydi Avrupa'da gitmediğim gerçekten restoran, müze, şato kalmazdı. En böyle ekskluzif yerlere girerdim.
Ben buraya para vermem.
İşte zaten oraya giden adamın o senin gittiğin yerler sahibi falandır yani.
Vermem.
Vermem derken veremem mi?
Veremem zaten de. Yani olsa vermem. Kelebek motifleri bir kere beni bir itti. Anaokulu gibi yani içerisi, anladın mı?
Güzel. Bence bir sıcaklığı yok. Çok beyaz. Ama çok güzel tabii. Her şey düşünülmüş. 2 gün
Ya sen bana Instagram'ı çok samimi, çok doğal deyip düşük puan verdin. Düşük puan. Böyle bir mantık mı var?
kalsan ben bir gün uyusam bütün gün odada. Bir gün Himalaya tuzunu çeksem içime. Bir gün salıncakta sallansam bilardo oynayamadım, zaman kalmadı.
Ne oldu ya? Olmaz. Fas'a gidiyoruz arkadaşlar. Marrakeş'e gidiyoruz.
Hadi bir de oraya uçalım.
İçerlemiş yok lan, o detayı hayatta unutmam. <laughs> İçerlediğimden değil lan, ne içerledim?
Marrakeş'te bakalım nasıl bir yer var.
Marrakeş bu arada harika bir yerdir. Şöyle bir şey var mesela Marrakeş'le alakalı, onu da anlatayım.
Marrakesh.
Marrakeş. 43 bin dolar.
A palm-fringed desert oasis in North Africa that's on most people's bucket list. In the heart of the city, behind 18-foot gates, is one place where luxury and the extraordinary.
Burada çok ilginç şeyler çıkabilir ha.
It was commissioned
Vay bak burası ilginç.
on an unlimited budget. It's one of the world's most expensive hotels. Here, there are no rooms.
Ne var?
There are 53 individual riads connected by winding.
Konak var abi.
Oha!
Enteresan.
Biliyorsun yılan çıkarır.
Mükemmel.
Bu şey değil mi ya? Inventing Anna'da gittikleri otel. Burası orası mı?
Ama tatili de eğlenceli yapan şey nerede olduğun değil ki, beraber olduğun insanlar bence.
Ay çok güzel. Ay ben gidebilir miyim oraya?
Adam.
Aren hadi.
Doğası var, havuzu var, hamamı var. Buraya bak buraya, şuraya bak şuraya.
Maşallah.
Vay abi çok konseptsel, inanılmaz yani.
Is the most exclusive and most expensive.
Bilardo herhalde zenginlik göstergesi. <laughs>
Height of luxury, this is a mini royal palace, built around an internal courtyard over 3 floors. It's huge, an astonishing 20.
Mesela böyle bir yerde evlenmek isterdim.
And at the grand
Ya.
Bütün sevdiğim insanlarla birlikte bütün herkese birer tane konak.
Aga be.
Ya mesela öyle bir şey için çok güzel olurdu.
Aa harbiden lan çok güzel fikir. Yani o tarz bir yerde bütün davetlerin bir de gece kaldığını düşünsene. Gece sokaklarda sohbet, muhabbet, eğlence, ertesi gün hep beraber kahvaltı falan.
The palatial dining room, or relaxing in the living room. When you're dealing with VIPs, discretion and respecting their privacy is key.
Çok güzel.
Diyorlar.
Tam tatil dediğin bu.
Bu otelin en lüks odası The Grand Riad'da bir gece konaklama fiyatı 43.380 dolar imiş.
Bak 43 bin dolar yine gece veren versin bize ne de. <clears throat> Bir önceki Kelebek Otel'e göre bu çok daha mantıklı. En azından farklı bir kültür, farklı bir tasarım, farklı bir konsept var. Diğeri neydi lan öyle?
Diğeri daha pahalıydı ya.
Diğeri daha pahalıydı. Evet. Yaklaşık 750 bin TL yapıyor. Sadece bir gece için 750 bin TL vermen gerekiyor.
Çok gereksiz.
İngilizce paran olsa şimdi paran yok ki.
Vermem oğlum.
Bu kadar paran olsa.
Ben var ya Toki'den ev alırım. Toki'den eve girerim.
Ayrıca yakın zamanlarda Netflix'te çıkan ve gerçek olaylardan esinlenen popüler dizi Inventing Anna'yı izleyen arkadaşlarımıza da söyleyelim.
O ne la?
Dizide mahsur kaldıkları meşhur otelde burasıymış abi.
Çok güzel, oranın dokusundan kopmuş ve çok doğal görünüyor her şey. Çok beğendim. Diğer o kelebekleri falan hatırlıyor musun ya? İlaç deposu koymuş, 200 bin dolar diyor geceliği.
Vegas'tan daha sıcak geldi. Renklerindendir belki. Ama böyle çok şey. Ya ben daha galiba küçük kompakt hani iç içe yerleri seviyorum.
Ha.
Çok uzak falan.
Burada mesela havuza yürüyorsun.
Bu güzel. Lüksün karşılığı bu. Öbürü benim lüks şeyime şey değil yani. Anladın mı? Bu okey. Tabii ki 43 bin dolar verecek durumda değiliz. O başka bir konu ama hem daha uygun diğerine göre
Ulan az önce açları düşürüyordun. Hoşuna gitti tabii. <laughs>
hem de daha bütün duygusu sana geçiyor en azından.
Evet, çok çekici.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Nasıl ya?
Abi yemek ye, ben çok acıktım.
Aa, ikimize mi?
Ha.
Aa, çekimdeyiz lan. <laughs> Ne oldu?
Başlayalım.
Ha, girdik mi çekime?
Brownie.
Görmedim ya, pardon.
Oy.
Girdik abi.
Dur şu büyük parçayı da alayım.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ada tatiline geçiyoruz.
Haydi büyük adaya mı?
Büyük ada.
Değil.
Büyük Aa. Gel bir de büyük adayı çek.
45 bin dolarmış buranın da geceliği. Güzele benziyor ama.
Welcome to Laucala Island, a $250 million paradise
250 milyon dolarlık lüks villalar olan bir cennet.
with luxury villas, 5 high-end restaurants, and a championship golf course. You can live like a billionaire on this Fijian island for a price.
Golf deyince Aren'i kalbini çaldı.
Golf abi işte.
It costs $10,000 to land a private jet here.
Tamam, onu öderiz.
You can even explore the crystal blue waters.
Oraya 10 bin dolara gidiyorsan mesela, yani oradan bir oran orantı yapalım. Hani ben mesela tatile gitmek için dolmuşa biniyorum havaalanından. <laughs> 2,5 lira. Burada herhalde
Evet abi, o kadar zenginsen buralara vereceksin işte.
You can even explore the crystal blue waters in a
Yapay merceğe, yapay değil de sonradan yapılmış o.
$7 million submarine or a
İsterseniz okyanusun berrak sularını 1.7 milyon dolarlık denizaltı ile gezilir veya 5 milyon dolarlık yat ile açılabilirsiniz.
$5 million yacht.
Oha.
Laucala has 25 villas in total, but there's one that's much more luxurious than the rest.
Hem de denizin dibi.
$45,000 a night, you can rent the opulent Hilltop Estate.
Cam gibi.
The Hilltop Estate in the lush green hills and offers amazing panoramic views of the ocean.
Bu kadar param olsa buna giderim.
Götünü köpek balığı ısırır orada.
Many have referred to the Hilltop
Abi şu gün batımındaki pembe renkler.
Resort because it has a massive 1,200 square meter main residence and two guest houses.
Cennet gibi gerçekten.
Private hilltop mansion has two pools, one that overlooks the ocean and a glass infinity pool identical to the one at the center of the resort. The Hilltop
Canım çekti.
Bunda moralim bozuldu lan Burak.
area and a secluded turquoise lagoon. If you rent the Hilltop Estate, an entire team of hospitality
Ya bana şöyle geliyor. Buraya 150 bin dolar vereceğine 150 bin dolara benzeri şeylerini yaptırırsın yani, aynı konforu yaşayacaksın. Hiç de demezsin oradaki gibi olmadı diye.
part of the island via golf cart, and the executive chef can whip up anything your heart desires.
Tamam, golf başka.
You might be thinking, well, I
Götüreyim mi abi seni?
can afford $45,000 a night. Not so fast. You have to stay for at least 4 nights, and Mateschitz must personally approve your application.
Ay çok güzel ama ya. Dayıya bir de başvuru yapıyorsun amına koyayım. 45 bin dolar veriyorsun, diyor ki bir göster bakayım. Ne sen bir sicilini micilini göster.
Neyime bakıyor?
İşte kimsin nesin araştırıyor yani seni. Öyle her parası olanı almıyorlar yani adaya.
Güzel bir uygulama.
Hayatta son bir dileğim olsa burada kalmak isterim, biliyor musun?
Burada kalmak isterdim. O kadar mı beğendin?
Hani açtı? <laughs> Her şeyi de duyar kasıyoruz değil mi? Hani son dileğini niye burada harcadın?
Gerçekten.
Günde 45 bin dolar vermen gerekiyor. Minimum 4 gün kalmanız gerekiyor. Aynı zamanda adanın sahibinin onay vermesi gerekiyor.
Çok seviyorum bu arada ya kendisini. Yanlış anlamasın, şaka
Ya onayı alırız yine. Adamı kafalarım da.
Ha.
45 bin dolar yok bende.
Bence tam balayılık bir şey. Paranız varsa, gençseniz ve yeni evliyseniz <laughs> tavsiyem. Çok tatlı bence. Yani en azından hayatta bir kere deneyimlenmesi gerekecek bir tatil şekli.
Sikimde olmaz bu arada.
Ada 2003'te Red Bull enerji içeceklerinin ortağı olan Malcolm Forbes tarafından satın alınmış. şu anki sahibi.
Ya bu Red Bull ne kadar zengin ya.
Yani 2003'te alıyor yani.
Kanka çok zenginler ya. Adamlar bir enerji içeceği çıkarttılar. Dünyayı aldılar kardeşim.
Bir kere şimdi zaten adaya çok aşık olan bir insan olduğum için manzara müthişti. Dekorlar çok güzeldi. Yatak vesaire. İşte koltuğu moltuğu.
Ya yapabilir.
Güzel.
Daha yapabileceğiz.
Gözümde 45 bin dolar ya.
Güzel.
Ben oyuncularından biri. Bizim de İstanbul'daki villanın arka bahçesi bir golf sahası var küçük. Küçüklükten beri orada oynuyoruz.
Mesela golfle ilgili böyle çoğu kişi bilmediği bir terim söyler misin bize?
Abi sopa var ve top var. O topu delikten içeri attığın an sayı olur.
Peki geçiyoruz Güney Afrika'ya, bambaşka bir konseptte bir tatil yeri izleyeceğiz.
19.500 para mı lan 19.500? Ne lan 100 bin dolarlık kelebek oteli gördük ya.
To our beautiful room. Let's show you around.
So this is our seating area, our little living area. Right here there is TV, which we're obviously not going to use, and a mini bar. So this is part of the mini bar. There's even more on the other side.
Mini barı benim evimde daha
Burası sarmadı beni.
We have a little
Ne var abi burada bu bildiğin? Maşukiye falan gitsen böyle evler var ya.
A great place to just watch animals because let's get some food.
All right.
Aa, bunu bulamazsın işte Maşukiye'de.
Ay kutuya bak be.
Küçük bir fil de var. Gel gel.
Finished our lunch. Now it is time to go to the room. And as we walk towards
Aa, ne kadar burasıyla uyumlu hale gelmişler. Aa.
Bak bu da mesela çok güzel bir deneyim ya. Yani çok farklı bir deneyim.
19.500 dolar vermişsin, sabah kalkıp böyle boks çıp diye düşüyor böyle. Yanda kaplanlar birbirini yiyor.
Moruk ölüm tehlikesi var lan burada.
I understand the
Baya aslanların içinde.
It's so exciting.
Böyle açık şeyle mi çıkmışlar?
Bak bir gün istiyorum böyle bir Afrika'da böyle aracın üstündeyken bir şunlara bir pisi pisi çekmek istiyorum. Tepki veriyor mu acaba pisi pisi deyince? Gerçi Amerika'daki kediler de pisi pisiye tepki vermiyordu.
Ay canım benim.
Nasıl asil ya. Çok güzel ya.
Vermez ya.
Bak burası gerçekten tadında bırakılmış bir yer.
Şatafat yok.
Yok yok aynen gereksiz hiçbir şey yok.
Huzur be. Ha?
Gerçekten huzur.
Sakinlik, dinginlik. Sonra havaalanından in, metrobüsle eve dön bu tatilden sonra.
Ay çok güzel.
Ne anladık bu tatilden?
Yani bu tatile gidip metrobüsle mi sonra eve dönüyorsun?
Ne yapalım? O kadar para harcadık artık bir yerden kompanse etmemiz.
Ve yani dolarmış.
Ben burayı çok
Oho.
Deneyim sunan ilk ve sayılı otellerden bir tanesiymiş.
Yani.
Include a 70 foot
Wow.
Abi beni böyle oteller falan hiç sarmıyor ya. Vallahi hiç sarmıyor. İçim bayıyor abi. Tatil dediğin doğada olur ya. Doğayla iç içe olur. Deniz olacak, okyanus olacak, doğal alan, orman olacak. Öyle yerlerde tatil. Öyle betonarmenin içinde yok lüks içkilermiş, yok lüks bilmem hizmetmiş falan. Aman koyayım öyle tatilin. Hiçbir zaman da keyif almadım. Gitmedim de zaten yani. Yapalım mı lan benim şehri? Ama dur Sertaç bir gelsene Discord'a.